Aa, Alev hoş geldin.
Canım.
Sen hayırdır yaprak gibi titriyorsun?
Hiç ya, yok bir şey. Seni görmeye geldim işte ben.
Yemedim ama neyse.
Sen nasılsın? Nasıl gidiyor anlat.
İyi. Yani o kadar iş yok şu an. Boş boş oturuyorum.
Aman daha iyi işte. Salla başını al maaşını. Kimseyle de muhatap olmazsın mis.
Vallahi bilmiyorum ki ne kadar böyle devam eder. Hayır bir iş de vermiyorlar ki. Yani saçma sapan bir şey.
E daha dur. Dün bir bugün iki.
Ha Alev. Bu arada ben sana geçen telefonda bu Mihri olayını anlattım ya.
E?
Bir Nursema'ya uğrar mısın? Bayağı etkilendi çünkü bu olaydan. Belki kafası falan dağılır. Ben sana çalıştığı emlakçının konumunu falan yerini anlatırım. Zaten bizim ofise çok yakın. Ha bu arada bu kız da İbrahim'le kaçmış.
Ne? Ne diyorsun oğlum sen?
Vallahi öyle. Ömer geldi odaya az önce, o anlattı.
İyi tamam uğrarım.
Tamamdır.
Ay, İnanamıyorum.
Alev. Alev hoş geldin.
Hoş buldum.
Geç şöyle oturalım.
Ne haber? Ofise geçmeden sana uğrayayım dedim. Umut'un yanından geliyorum.
Olanları duydun tabii.
Aynen maalesef.
Konuşamadık. Sen bana kızgınsın değil mi?
Ya bir gıcık oldum ama geçti. Bak ben sana kızsam da her zaman sana desteğim. Tamam mı?
Biliyorum Alev, bilmez miyim? Sen bana bakma. Ben senin fazla özeline girdim.
Ama neyse boş ver. Sen nasılsın, iyi misin? O katil kılıklı seni rahatsız falan etmiyor değil mi?
Yok canım.
E şu kız da o herife kaçmış. Ne salak şeymiş ya.
Kim kime kaçmış?
E ne bileyim işte bana Umut söyledi, ona da Ömer söylemiş.
Hayır olamaz ya. Ya biz o kadar da anlattık.
Ben sizin o kadar yakın olduğunuzu bilmiyordum.
Bunun yakın olmakla bir alakası yok ki. Benim başıma gelenler başka bir kızın başına daha gelmesin. Ben şanslıydım Alev, ölmedim. Çünkü sen vardın, Doğa vardı, siz vardınız. O kızın kimsesi yok ki.
Hadi ya. O zaman durum fena tabii. E ne yapalım? Bir şey yapalım, ben de yardım edeyim.
Ben babasını arayacağım.
İyi tamam ama bak bir şey lazım olursa biliyorsun buradayım yani ben.
Biliyorum. Allah razı olsun.
Tamam ben kalkayım o zaman. Sen de işine bak. Konuşuruz.
Alev kusura bakma, sen söyleyince ben dağıldım böyle.
Ya olur mu öyle şey? Hadi kendine iyi bak, öpüyorum. Dikkat et kendine. Kolay gelsin.